Ormanı bilmene gerek yok. Ormanda ne ağaç vardır? Orman nasıl olur? Orman nedir? Bunu bilmene gerek yok. Toprağı bil, suyu bil, tohumu bil. Sen bunları bildiğinde zaten önce ağaç, sonra orman olacak. Ama tohumu bil. Tohum nasıl büyür bunu bil. Su nasıl can verir bunu bil. Toprak nasıl doyurur bunu bil. Sonra kim aç kalmış, kim tok kalmış. Sen bunu bil. Zaten o bundan doğacak. Hak şerri hayır eyler. Arif olan anı gözler. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Hoşça kalın.